Kapınıza geldi gönül, seni diler Allah için. Yürekleri deldi gönül, seni diler Allah için. Eymen tabii özel bir çocuk. Ee, Eymen Down sendromlu. Emek vermekle onun karşılığını onlarda bulmak harika bir sonuç. Bizim Eymen'imiz şu anda bu konuda da örnek. Başladık. Ben Eymen'i götürmediğim yer yok. Her yerde Urfa'da o zaman vilayet erkanı, Tugay, belediye, herkes Eymen'i tanır. Evde bahçeli evlerde vilayetten ararlar. Hocam Eymen burada, merak etmeyin. Hayırdır, kahve içiyoruz. Ben de böyle mi acaba hayat? Yani güzel görünce, güzel bakınca güzel görüyorsunuz.
Hocam bir de birçok şiiriniz Türk sanat musikisi formunda bestelenmiş. E, o konuda da tebrik ederim. Bize e, bir iki tane böyle okuyabilir misiniz şiirinizden, şiirlerinizden? Sonra da bu kitabımız hakkında konuşalım biraz.
Şimdi şöyle, evet şöyle benim şiirlerim, e, tabii benim musiki e, kabiliyetim de yok, musiki bilgim de yok işin açığı. E, ama şiirlerimi musiki şinaslar ve bestekarlar e, besteye uygun görüyorlar.
Evet.
Öyle de olmuş. Hazreti İbrahim, Hazreti Eyüp'le ilgili bir iki şiirimiz oldu. Mesela Sadi Hoşses gibi işte e, Türkiye'nin, Türk e, musikisinin büyük ustası beğenmiş, sevmiş o zaman.
Hı hı.
Kendisi bestelemiş, birkaç taneye de göndermiş bunu besteleyin diye. Çok hoş da benim için en harika anılardan birisi oldu. Ondan sonra da devam etti bu. Şu anda e, mesela Raif Virmiça e, Balkanlardan o iki üç eseri besteledi. Suat Yıldırım T R T bestekarı iki eserimizi besteledi. Atilla İşli e, bir eserimi besteledi. Bunun gibi epey beste oldu. E, ama bunlar bestelenen şiirlerin işte ikisi, biri Hazreti Eyüp, biri Hazreti İbrahim ama e, Suat Hoca'nın e, bestelediğini ama ezbere bilmiyorum. Şimdi bunu söylerken
Yok, herhangi bir şiir bestelenenlerden de farklı olabilir.
ez, ezbere bilmiyorum ama bir tane birini ezbere biliyorum.
Olur, dinleriz.
Onu da zorlaya zorlaya okuyorum. Buradan bakarım yanlış okumamak için.
Olur. Olur hocam.
Ee, bir de bulabilsem aslında sevdiğim e, şiir o şeyin.
Heh, e, Suat Yıldırım hocanın bestelediği.
Evet.
Bu YouTube'a da yüklemiş bunu. Ee, geçen gün rastladım. İkisi, şiirlerim kısadır. Onun için e, korkmaya gerek yok. Dinleyenlere öyle derim.
Estağfurullah hocam.
He, yani bazıları çünkü beş altı sayfalık şiir diye okuyorlar. Herkes böyle e, korkuyor o anlamda. Benimki öyle değil. Bu eşik. E, kitaba ad koyamadım. İlk şiir kitabım adsız kitap. Şiirlerime de ad koyamıyorum. E, hatta bir ikisini de belki Adil Hoca Saraç koymuştur. Bazen diyorum ya hele bunu bir okuyun, bir başlık verin. E, genelde de öyle oluyor. Bu da öyle oldu. Eşik dedim. Kapınıza geldi gönül, seni diler Allah için. Yürekleri deldi gönül, seni diler Allah için. Kapıyı her açışında onu bulursun karşında, gözü dolu gözyaşında seni diler Allah için. İçten Allah için dense, can verilir, can istense, her nefesten son nefese seni diler Allah için, seni diler Allah için.
Kaleminize sağlık hocam.
Bir de bu e, şiir, bunun da şöyle bir hikayesi var, hep kısaca söylüyorum. Bunların hepsinin var güzel hikayeleri. Anne bu, herkese hitap ediyor.
Hı hı.
Bunu e, Barış Manço'yu misafir etmiştik e, Urfa'da bin dokuz yüz seksen altı seksen yedi. E, giderken Diyarbakır'dan uçak yok Urfa'da, yolcu edeceğiz. E ben de Barış Manço'yu bulmuşken adsız kitabı verdim eline. Yolda, arabada gidiyoruz. Açtı ilk kitapta. O kitabım da ilk adsız kitapta. Burada en son. Baktı, sohbet işte bir şeyler anlatıyor, gidiyor. Elinde kaldı bu. Gidiyor böyle ikide bir, bir bakıyor, bir daha, bir daha. Ben tabii bunu kendi lehime yorumluyorum. İyi diyorum, elinde. Okudu çünkü, baktı böyle bir daha. Epey, on beş yirmi dakika belki kitap elinde kaldı. Ondan sonra artık kapattı. E, tuttu böyle elinde. Dedi ki, kendi şiirlerimden başka dedi, hiç şiir bestelemedim. Yani sanki besteleseydim bunu bestelerdim gibi algıladım ben.
Hmm. Hı hı.
Başkası ne derse desin, böyle hoş bir hatırası oldu. Onu da söylüyorum hep. Anne, coşkun bir sevgi pınarı akıtır, akıtır anne. Bulanmazsın diye kötüye yavru, dünyayı arıtır anne. Yüreğini mum diye yakar, eritir, eritir anne. Çökmesin diye karanlık, güneşe diretir anne. Yavrunun kolu, kanadı, varlıkların özüdür anne. Her dilin ilk öğrenilen en güzel sözüdür anne. En güzel sözüdür anne.
Çok güzel yazmışsınız hocam.
Burada, evet.
Kısa, duygulu.
Böyle kısa kısa şiirlerim. Evet.
Bu Leyla ile Mecnun iki adı aslında, iki kitabın adı olacaktı.
Çok güzel.
Daha öbürlerini eklemedim.
Garip kitap.
Leyla ile Mecnun e, tek şiir, e, yüz yetmiş iki mısraymış. Onun üzerine bir yazı yazdı arkadaşımız. Garip kitapta böyle adını koymadığım şiirlerdi. E, ikisi de daha gelişecek inşallah. E, dördüncü kitap e, Senden Gayrısına Elveda diye e, arkadaşımız adını koydu, kitabın adını. E, o da çıktı e, doksan, iki bin on beşte. Ama piyasaya buraya fazla gelmedi. Ben de gidip parayla alıyorum yayın evinde. Şaka yapıyorum, öyle diyorum.
Bu da şiir kitabı mı?
Hakikaten öyle. Evet. Dördüncü kitap, şiir kitabı da öyle oldu.
Hı hı.
Evet.
Maşallah. Hocam bu arada ben sizi şu konuda da tebrik etmek istiyorum. Oğlunuz Eymen e, milli atlet seçilmiş galiba.
Evet, şimdi Eymen tabii özel bir çocuk. Ee, Eymen Down sendromlu, kırk yedi kromozom, Mongol, böyle birçok adları olan bir şey.
Hı hı. Hı hı.
He, biyolojide okuduk. kırk yedi kromozom nedir bilmiyoruz.
Evet.
Ne zaman ki Eymen e, dahil oldu, onu doktor söyledi.
Hayatınıza dahil oldu.
Doktor söylemesini de pek bilmedi. Yani bize çok doğal bir şey gibi söyledi. Biz nedir başımızda ne var, neydi? Hasılı o başladı o maceramız, annesiyle benim. Ee, yirmi sekiz yaşında şimdi. Ee, şöyle özet. Bu biraz da önemli. Ee, bunu e, özel çocukları olan anne babaya ve çevreye hitap ederek söylüyorum. Bu çocuklar Allah vergisi, emanet, harika çocuklar.
Evet.
İkincisi, emek vermekle onun karşılığını onlarda bulmak harika bir sonuç. Bizim Eymen'imiz şu anda bu konuda da örnek. Bu nasıl oldu? Ee, mesela çok önemli bir dostumuz beni telefonla aradı. Abi dedi, şu anda bir rektör. Abi dedi, Eymen'in dedi bana şeyini gönderir misin videosuna? Hangi videosu? Eymen'in e, Fatiha'yı ezberleme videosu, ezberlemiş.
Hı.
Şey. Fatiha'yı nasıl ezberlemiş? E, ben bir Ramazan e, Fatih'e dedim, Fatih, Ramazan e, okulda tatil gibi, bu Ramazan'da Kur'an-ı Kerim'i öğren. Ne olur ne olmaz ileride eline geçmez. Tamam dedi, camide yakın, yok dedi, sen öğretirsen. Artık mecbur baktım benim boynuma kadar, tamam dedim. Başladık biz Ramazan'da her gece okumaya başladık şeyi, Kur'an-ı Kerim'i öğretmeye çalışıyorum. Eymen odasında, Eymen internet kullanır, yazı okur, şeyleri var. Bir gelip bakıyor arada, bir, bir iki, üçüncü gün geldi. Baba dedi, bana da öğret.
Tamam dedim. Gitti. Fatih ne yapalım dedim şimdi bu, bu, bu vebal boynumuza girdi. E nasıl öğrenecek bu şimdi bu alfabeyi, şuyu, buyu mesela Latin alfabesiyle biz Fatiha'yı ben yazdım bir kağıda formül olarak bunu bulduk, eline verdim. Onun için ailelere hitap ederek söylüyorum bunu. Biz eline verdik, gitti odasına. İki veya üç gün sonra geldi. Verdi kağıdı elime. Baba dedi beni dinle. Niye? Dedim, dedi ben hafız oldum. Ne hafızı dedim, kağıdı aldım. O Fatiha'yı ben unutmuşum bile. Fatiha hafızı dedi. Bizim Eymen Fatiha'yı ezbere okudu. Bunu ben gö- paylaşmıştım, gönderdim. Hayırdır dedim, aradım sonra, o akademisyen de aynı zamanda. Dedi bir torunum oldu. Anne ve baba kabul edemiyor dedi çocuğu. Ee, ben dedi Fuat Eymen'i örnek olarak göstereceğim. Bakın böyle oluyor. Yani o kadar da dertlenmeyin anlamında. Ama biz yükleneceğiz dedi bunu. Şimdi biz böyle başladık. Ben Eymen'i götürmediğim yer yok. Her yerde Urfa'da o zaman vilayet erkanı, Tugay, belediye, herkes Eymen'i tanır. Evde bahçeli evlerde vilayetten ararlar. Hocam Eymen burada, merak etmeyin. Hayırdır, kahve içiyoruz. O yakın işte orayı güvenemiyor annesi de, bir adım tek atamaz, ne olur ne olmaz diyor ama Eymen arada kaytarıyor. Hasılı böyle bir girişken, konuşkan, e, usul erkan bilen, pırıl pırıl tertemiz elbisesi, bakımı hassas. Biz güzel giyindim mi baba damat gibi oldun der, hemen bana böyle iltifat eder, annesine hakeza. Şimdi Eymen e, bu şekilde yetişti hamdolsun. Fatih'e de şu faydası oldu. Fatih de şimdi tıbbiyeye gitti. O da dörde geçti. Eymen'i öğretirken kendisi de birçok şey öğrenmiş oldu. Yani o da ayrı bir avantaj oldu. Nasip hep böyle. Eymen bir gün şeyde Kızılay'da, Ankara'da birisi oğlunuz mu dedi. Evet dedim. Spor yapıyor mu dedi. Dedim ki sever ama öyle sistemli yok sporu. Ben dedi antrenörüm. Getirin bir bakayım, eğer yatkınsa ben dedi çalıştırayım onu. Böyle ortadan tanımıyor, bilmiyoruz. İyi dedik, pazartesi dedik, gittik annesiyle hanımla beraber gittik. Adam baktı, dedi ki tamam. Bizim Eymen başladı bu defa spora. Ee, koşu kısacası sekiz yüz metre ve bin beş yüz metrede e, hoca onu çalıştırdı. İşte Nisan ayında Ankara yarışması yapıldı, Ankara il yarışması. Ankara şampiyonu oldu, birincisi oldu. Ee, Kasım'da dediler ama aralığa kalmış galiba. Antalya'da Türkiye şampiyonası olacak. Şimdi mahallede gene koşuyor. Ee,
Kaç yaşında başladı antrenmanlara? Bu ne kadar bir süreçte?
yani o, o çok sürmedi. Dört sene önce başladı şeye. Yatkın, ya müthiş gözlemci ve unutmuyor. Mesela tanışsa bir sene, iki sene sonra aynı ismiyle gördüğüne hitap edebiliyor. Allah biraz ekstra şeyler vermiş yani. Onu şimdi doğru kullanınca bu kadar da kar. Sonra namaz mesela, işte Ben de namaz kılacağım. İyi. Önce kağıtları yazdım. Sabah farzları yalnız yazdım dedim kafası karışmasın. Farz sabah iki, öğlen dört, ikindi dört, böyle akşam üç, yatsı dört. Gitti onu ezberledi, geldi. Kılmaya başlayacağım dedi. İşte Fatiha üç dört sure de ezberledi. Onları kendince kılıyor ama gide gide öğreniyor şeyi. Bir gün geldi dedi baba bir namaz daha çıktı. İnternete girip bakıyor ya.
Hmm, evet.
Bakmış duha namazı. E hangisi çıkmış dedim duha. E ne oldu? İki rekat diyor ben onu da kılıyorum. İnanın başladı Eymen. Zaman <laughs> önemli değil. Hangi zamana denk gelse. Şimdi çok bu evimizde zaman zaman bunu söylüyoruz. Bu bir şey değil. Şükür Allah'a.
Çok büyük bir nimet.
Demek ki yani ya evde sofraya besmeleyle başlatmak, efendim işte Allah'ı hatırlatmak, böyle güzel konuları açmak.
Çok nasipli insanlar mısınız?
Neticede işte yani harika. Bu kadar söylüyoruz.
Hepinizin hayatına olumlu bir şeyler e, kesinlikle.
Kattı. Şimdi he, tabii şimdi Fatih İstanbul'da, ablası işte Esra İstanbul'da. Sürekli görüntülü falan da konuşurlar zaten. Yani gidildiğinde, gelindiğinde herkes Eymen bir odak yani şeyde, köyde yani her zaman bu şeyi bu, bu da ayrı bir şeyse. Yani e, acaba böyle mi? Hakikaten de böyle mi acaba hayat? Yani güzel görünce, güzel bakınca güzel görüyorsunuz veya güzele döndürmek mümkün. Şimdi bunu tersine çevirelim plakını. E, olayı tam anlatmayayım ama uzun, beni gören bana sordu bir arkadaşım. Dedi ki ya sen beraber gezdiriyorsun dedi hep Eymen'e. Evet dedim. Böyle şey olarak söyledi yani böyle üzülerek. Niye dedim hayırdır? Dedi ki ya benim de dedi bir ailesinden biri diyelim. E, engelli dedi biz bu kadar senedir, seneyi de söylemeyeyim bilinmesin diye evden çıkarmamışız dedi. On yıllarca. Hiç mi dedim ya insaf yok sizde ya. Şimdi bir, no, bir insana koyun bir odaya, bir evden çıkarmayın. Bırakın on yıllarca ya haftalarca, günlerce çıkmasa insan peri. Bu korona döneminde bize yasakladılar sokağa çıkmayı. Ben ilk çıktığımda yürümeyi unutmuştum. Yani o anlamda bu çocukları, özel çocuğu olanlar, onları toplumdan koparmasınlar. Aile fertlerine, ha bizi üzen olmadı mı çevre? Akraba, yakın, hemen lakap takarlar, hemen bir kulp takarlar, hemen o, o zaman biraz mesafe koyuyorduk oraya. Çünkü üzülüyor çünkü çocuk. Mesela geçen gün böyle çok kültürlü bir ortamda işte tanıştılar Eymen. O arada engel kelimesini kullandı. Eymen oradan hemen dedi ben engelli değilim. O kültürlü adam çok bozuldu bu defa. Ee, yok ben dedi sana demedim ama sonra dedi dedi ya hocam demek ki hata oluyormuş bak.
Böyle bir şey yani gizlemeye onu Allah veriyor yani kimse kendisi yapmıyor ki. Bu toplumsal bir görev. Biz e, annesi hatta bir dernek kurdu. O dernek vasıtasıyla aile, ailelere gitti. E, yolda görsek böyle bir özel bir durum oldu yani.
Hocam gerçekten bence en azından e, kendi adıma konuşayım, çok şanslı ve nasipli insanlarmışsınız. E, çünkü e, bu çocuklar çok özel çocuklar. Bir de herkesin de e, baş edemeyeceği, onların hayatına katkıda bulunabileceğini de zannetmiyorum. E, sizin hayatınızda bildiğiniz işte ahiretinizi kurtarmak için çok büyük bir e, fırsat olarak verilmiş diyebilirim. Tebrik ederim. Bunu bu kadar iyi karşılamış olmanız, bu kadar güzel idare etmiş olmanız bu süreci ve Eymen'i de hayata dahil etmiş olmanız çok büyük bir e, başarı ve güzellik diyorum. Gerçekten tebrik ederim.
Bunu görmek aslında bir de önemli. Tamam, biz hamdolsun bunu böyle gördük. Bu, bundan bu sonucu çıkardık, bu dersi çıkardık ve paylaşıyoruz bu dersi. Başkası olsa belki bu programda hiç bunu konu etmez. Ama ben bunu ayrıca bir görev olarak biliyorum. Ee, ama bunu görmek de, bunu bu şekilde değerlendirmek de işte e, o da işin güzel tarafı.
Hocam herkes kendi sınavını veriyor ya hayatta.
Evet, aynen, aynen öyle.
Herkes kendi sınavını veriyor. Hocam çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbetti.
Estağfurullah, Allah razı olsun.
Ee, İnşallah böyle siz de keyif almışsınızdır diye umuyorum.
Ee, herhalde bilmiyorum yani neyse o ortaya olanı döktü.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Allah sizden razı olsun.
Cümlemizden.
Programlarınız hayra vesile olsun. Ben programı e, şu anlamda çok önemsiyorum. Bu tür e, tecrübelerin, bilgilerin ki hep önemli misafirler çağırıyorsunuz.
Evet.
Bunları Urfa'yla, toplumla paylaşmak, toplumun da bundan e, kazançlı çıkmasını gerektirir. Çıkar da inşallah.
Yeni nesille.
Bu anlamda da çok önemli bir görev ifa ediyorsunuz Yüzeyde.
Evet. Yani inşallah amacına ulaşıyordur. Ee, sizlerin tecrübelerini, yaşanmışlıklarını yeni nesille, e, insanlarla buluşturabiliyorsak ne mutlu bize.
Evet. Allah razı olsun. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Bizimle çok keyif aldık. Umarım inşallah siz de aynı şeyi hissetmişsinizdir.